Selamünaleyküm arkadaşlar, aracımız 2020 model XC40. Yağ bakımı resetleyeceğiz. Sonra yağ kontrolünü yapacağız. Nasıl yapacağız? Tuşa basık tutuyoruz. Kontağa bir kere basıyoruz. Sonra frene basıyoruz. Arabayı çalıştırıyoruz. Basık tutuyoruz direksiyondaki tuşa. Ekranda ünlem işareti çıkması lazım. Evet, çıktı. 5 kere yanıp sönüyor. Yağ bakımını resetledik. Sonra ekrana geliyoruz. Arabanın durumundan araç durumu yapıyoruz. Yağ seviyesini buradan kontrol ediyoruz. Bakım zamanında buradan kontrol ediyoruz. Resetlediğimiz için 261 gün sonra gelecek. Kilometreyi de bunu veriyor periyot olarak. Durumdan da yağ seviyesine bakıyoruz.